Merhaba Bulut'cum, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol. Bulut'cum, halanın evinde mutlu musun?
Mutluyum yani, mutluyum. Ne istesem alıyorlar zaten ama ben dayımın evinde yaşamak istiyorum.
Neden peki?
Çünkü ben dayımı çok seviyorum. Hem yani biz dayımın evinde o kadar eğleniyoruz ki anlatamam. Hem Nazlı var orada. Nazlı'yı çok seviyorum. Üçümüz kurabiye yapıyoruz. Üçümüz film izliyoruz.
Nazlı kim peki?
Nazlı bizimle yaşıyor. Yani bizimle dediğim dayımın evinde yaşıyor. Kimse Nazlı'dan daha güzel yemek yapamaz. Annem... Yani annem yapar ama o öldü. Öldü o.
Peki, dışarı çıkarabilirsiniz.
Dayıma mı gideceğim ben? Hem halamda zaten çok sıkıldım. Nazlı'yı da özledim.
Bak Bulut'cum, sen çok iyi bir çocuksun. Senin için en iyi kararı vermeye çalışıyoruz. Herkes senin iyiliğini düşünüyor. Dışarı çıkartabilirsiniz.
Bulut'cum, biz hemen geleceğiz yanına, tamam mı?
Tamam.
Sayın Hakim, daha önce de belirttiğimiz gibi Ferit Bey'in çocuk için iyi bir vasi olamayacağı açıktır. Yeni delillerin detayları da şu anda önünüzde dosyada mevcuttur efendim.
Neler oluyor?
Bilmiyorum, anlarız şimdi.
Ferit Bey bekar bir adam. Umuma açık bir mekanda yemek yerken çekilen bu fotoğraflar neden davayla alakalı olsun?
Efendim bu fotoğraflar Ferit Bey'in günübirlik ilişkiler yaşadığı ve pek çok kadınla da gününü eğlendirdiğinin kanıtıdır. Dün akşamki görüntüler onlar.
Efendim, müvekkilim burada arkadaşıyla gayet masumane bir şekilde yemek yemektedir. Bundan daha doğal bir şey yoktur.
Diğer fotoğraflara da bir bakın isterseniz. Onlar da bir önceki akşam çekildi. Ferit Bey'in yanındaki kişi hem evinde özel aşçı olarak çalışan hem de Bulut'la ilgilenmesi için tutulan birisidir. Yani fotoğraflardan da anlaşılacağı gibi Ferit Bey'in evinde çocuğa bakması için kalan kişiyle de ilişkisi vardır.
Bu ahlaksızca bir yalan. Bize zarar vermek için yapacaklarının sınırı yok ama seni pişman edeceğim Hakan.
Susun lütfen. Avukat bey, müvekkilinizi sakinleştirin. Aksi takdirde dışarı çıkmasını isteyeceğim.
Ferit Bey buyurun.
Deniz, yemek yedik sadece, sadece yemek yedik.
Yani biliyorum, biliyorum tabii ki. Biliyorum, tabii ki.
Vasi olmak isteyen Ferit Aslan'ın evi açık olarak görünmektedir ki küçük bir çocuk için uygun değildir. Kendisi bekar bir erkek olduğundan yaşadığı hayat çocuğun ihtiyacı olan aile ortamını ve disiplini sağlayacak durumda değildir.
Ne saçmalıyorsunuz siz ya? Ne dediğinizin farkında mısınız? Deniz, Deniz yemek yedik sadece.
Küçük Bulut'a o sıcak aile ortamını sağlayacak kişi müvekkilim Demet Önder'dir Sayın Hakim.
Benim yüzümden Bulut'u kaybedeceğiz.
Hayır, hayır, hayır. Senin yüzünden değil. Senin hiçbir suçun yok. Hepsi şu fırsatçının yüzünden.
Bu fotoğraflar kesinlikle gerçeği yansıtmamaktadır. Ferit Bey küçük Bulut'a uygun bir aile ortamı sağlayabilmek için kendi özel yaşantısına da mümkün mertebe dikkat etmektedir. Bu sıradan bir yemekte çekilmiş ve kasıtlı olarak farklı anlamlar yüklenmeye çalışılmış bu fotoğraflar karşı tarafın iddianamesinde yer alarak sizi yanıltmaya yöneliktir. Bu fotoğraflar siz değerli mahkeme üyelerini kandırmaktan başka bir şey değildir. Ki Ferit Bey bekar olsa dahi Bulut'a gerekli aile ortamını sağlayabilecek bir kişiliğe sahiptir.
Daha mahkeme sonuçlanmadı. Bulut'un yüzüne bakmak istemiyorum.
Nazlı sen utanılacak bir şey yapmadın. Sadece iyi şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bunu hepimiz biliyoruz.
Yapmaya çalıştığım her iyi şeyi elime yüzüme bulaştırıyorum. Az kaldı Bulut. Şimdi çıkacaklar.
Biliyorum içerisi çok sıkıcı. Buradan çıkıp gideceğiz, tamam mı? Nazlı, her şey düzelecek. Güven bana.
Karar. Delillerin incelenmesi neticesinde Bulut Kaya'nın vesayetinin halası Demet Önder'e verilmesine karar verilmiştir.
Teşekkür ederim.
Geldiler Deniz.
Her şey için çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Güzel geçti. Aynen. Bundan sonraki süreçte de beraberiz. Hayırlısı olsun diye.
Sağ olun.
Görüşürüz o zaman. Ararsınız beni. Tamam.
Dayı, hadi gel beraber eve gidelim.
Bulut'cum şimdi eve gidemeyeceğiz. Bir süre daha halanlarla kalman gerekecek.
Hayır. Yalancı. Söz vermiştin bana. Hem bana birkaç gün sonra geri döneceğiz demiştin. Bırak beni.
Çok haklısın ama elimizde olmayan şeyler oldu.
<laughs> Bırak beni ya, bırak. <laughs> Söz vermiştin bana. Söz vermiştin. Sevmiyorum seni.
Bulut'cum hadi bakalım gidiyoruz artık.
Ya bir dur, bir sakin. Şu çocuğun haline bak.
Sen karışma Deniz. Ayrıca Bulut'un iyiliğini istiyorsan tarafını seçsen iyi edersin bence.
Bunlar taraf tutulacak konular değil. Ben Bulut'un yanındayım.
Belli. Hadi.
Ya dayı dur. Aslında seni çok seviyorum. Ya bırakma beni. Dayı ya dur. Dayı ne olur çok özür dilerim. Seni çok seviyorum. <laughs>
Ben de seni çok seviyorum. Yakında eve döneceksin Bulut'cum. Merak etme dayıcığım.
Ferit Bey. Konuşmamız lazım.
Sence konuşacak halin var gibi mi görünüyor Nazlı?
Hayır. Çok yorgunsunuz, mutsuzsunuz. Muhtemelen tek kelime bile etmeye haliniz yok. O yüzden ben konuşayım, siz dinleyin.
Otursana.
Almayayım ben. Siz de yeni açmışsınız galiba. Önce konuşalım, sonra içersiniz.
Evet, yeni açtım bunu. Çok kötü bir gün.
Biliyorum. Hepimiz çok üzgünüz. Çok kırgınız. O yüzden buradayım.
Çok düşüncelisin. Benim kötü durumda olduğumu tahmin ettiğin için geldin. Sen hem düşünceli, vicdanlı, dürüst birisin. Çok iyi bir insansın. Keşke herkes senin gibi olabilse.
O kadar emin olmayın. Ben...
Bu arada senin mahkemede öyle hiçbir şey söylemeden bıraktığım için özür dilerim.
Önemli değil. Sizin yerinizde kim olsa, o fotoğrafları görse ve onların nelere sebep olabileceğini bilse sinirlenirdi zaten.
Anlık bir sinir. Neticede senin bir suçun yok. Zaten bu olan bitenle bir alakan da yok. Bu konuya dahil olan insanlar arasında en suçsuz, en masum sensin. Bu şekilde bu meseleye dahil olduğun için senden çok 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 özür dilerim.
Deniz Bey, ben çıkıyorum. Işıkları kapatmamı ister misiniz?
Sen sahiden içkiye dayanıklı değilsin. Başka içme.
Söylemiştim size değilim.
Söylemiştin ama inanmamıştım.
Neden?
Çünkü ben kadınlara pek inanmam. Önce hep en kötüsünü düşünürüm.
Ama neden?
Çünkü kadınlar yalan söyler. Yüzüne güler. Sana yakınlaşabilmek için seni kandırır. Kalbini kazanmayı başarınca da aldatır. Arkandan oyun çevirir.
Ben
Yok sen asla. Sen öyle biri değilsin. Sen farklısın.
<laughs> değilim. Herkes gibiyim. Yalan söylerim. Sır saklarım.
Devam et, çok güzel oluyor.
Olmuyor.
Deniz. Biliyorum canın sıkkın. Ama her şey geçiyor. Yani Demet'e ben de gıcık oluyorum ama sonuçta senin ablan.
Hatırlıyor musun? Eskiden de böyle takılırdın. Sonra yatakta beraber çalardık. Sen notalara basardın. Ben de tellere dokunurdum. Sonra bir bakmışsın oluvermiş.
Artık öyle olmuyor Alya.
Denemiyorsun bile.
Hiçbir şey hissetmiyorum Alya. Hiçbir şey hissetmiyorum.
Ama ben seni seviyorum Deniz.
Ben Nazlı'yı seviyorum.
Nasıl, beğendin mi müziği?
Çok güzel. Ben size bir şey söyleyecektim. Ama unuttum.
Boş ver. Her ne söyleyeceksen bu gece boş ver.
Olur. Ben gideyim o zaman. Oldum ben.
Dokunuyor sana.
Aklımda ne varsa uçup gidiyor.
Belki sen de bakarsın diye bir haber bıraktım dolunaya.
Hatırladım.
Dolunaya.
Penceremi açtım, rüzgar, rüzgar esiyordu
Boş ver.
Boş ver ama.
bana doğru. Bir haber bıraktım rüzgara,
Boş ver.
yürürken çarpar diye yüzüne,
Olmaz.
Olur.
yüzüne. Bir yıldız çağırdım uzaklardan, atladım geldim yanına. Bilemedim nerede.